Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bamya yemeği yapacağız. Ben hemen malzemelerimi sayıyorum. 600 gram bamyam var. Yarım kilodan biraz fazla gelmişti. Bu şekilde almıştım manavdan. Ve bir büyük boy domatesim var. 2 orta boy soğanım. Yarım yemek kaşığı salçam. 2 yemek kaşığı sıvı yağ. 1 tatlı kaşığı tuz. 2 kapya biber, 2 yeşil biber, bir de büyük bir limon, sulu bir limon. Şimdi arkadaşlar bamyayı ben bu şekilde ayıklamıştım. Size de nasıl şöyle kestiğimi göstereyim. Bamyayı bu şekilde ayıkladım. Şöyle göstermek için size hem zamandan kazanalım diye beklerken bu şekilde bakın arkadaşlar, kalem gibi yontuyoruz bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim. Bamya uzuyor, işte salyalanıyor diye düşünmeyin. Bunu kesen tek şey limondur arkadaşlar. Hiçbir şey yoksa, evde limon yoksa 2-3 adet limon tuzu da atabilirsiniz. Biz şimdi limonla yapacağız bunu. Ben hemen soğanlarımı doğrayarak başlıyorum. Biliyorsunuz ben elimde kesiyorum. Bu şekilde doğruyorum. Benim için daha pratik ve hızlı oluyor. Domatesi de bu şekilde doğruyorum. Elimde çok kolay doğrayabiliyorum arkadaşlar ben. Böyle küp küp doğrayacağım. Kapya biberlerimizi de bu şekilde küçük küp küp doğruyoruz. Yeşil biberlerimizi de bu şekilde ince ince kıyıyoruz. Şimdi yağımı boşaltıyorum. 2 yemek kaşığı yağımız vardı. Hemen soğanları ilave ediyorum ve soğanları kavurmaya başlıyorum. Şimdi salçamızı ekliyorsunuz. Şimdi salçayı soğanla birlikte pişiriyoruz. Salçanın kokusunu almak için tuzu da ekledim ben. Salçayı biraz pişiriyoruz. Evet, salçamız da pişti. Kapya biberimizi ekliyoruz. Biraz da bunu pişiriyoruz. Şimdi yeşil biberi de ekliyoruz. Niye ikisini ayrı ayrı ekliyoruz? Çünkü kapya biber biraz daha geç pişen bir biber olduğu için yeşil biberi daha sonra ilave ediyoruz. 1-2 dakikada böyle. Şimdi domatesleri ilave ediyorum. 1-2 dakikada bunu bu şekilde pişiriyorum. Şimdi güzelce Sebzelerimiz, soğanlarımız pişti. Bamyayı ilave ediyoruz. Arkadaşlar ne yaparsanız yapın bamya uzayabilir. Bu kalem gibi yontmamızın nedeni aslında uzamaması, fakat bazen o üst tarafındaki yerlerinden salya çıkartabiliyor. Hiç önemli değil. Onu kesecek tek şey limon. Limon tuzu da atabilirsiniz. Ben limonu daha sağlıklı bulduğum için ve bunu kavururken şimdi bunu koydum. Hadi limonu sıkıyorum. Şimdi limonu sıktım ben bu şekilde. Ben bir limon sıktım. Bir limon yetecektir. Ama dediğim gibi evinizde diyelim ki limon yok. Bunu limon tuzu da yapabiliyor. Şimdi bu kavrulurken ve bamyayı çok da hırpalamıyoruz ki alt üst ettik limon karışsın diye. Ağzını kapatıyoruz. Altını en kısa alıyoruz. Bir 10 dakika kendi halinde kavurmaya bırakıyoruz. Yemeğimiz 10 dakika kadar kendi halinde kavruldu. Şimdi arkadaşlar ben kaynar su kullanıyorum sebze yemeklerinde sertleşmemesi için. Şimdi size göstermek için şöyle birinci bardak suyumu döktüm. İkinci bardak kaynar suyumu da döktüm. Üçüncü bardağı da döktüm. 4 bardak kaynar suyumuzu döktük. Şimdi bu şekilde yaklaşık bir 40-45-50 dakika şöyle bir tur çevirdik, bıraktık. Kaynayana kadar yüksek ateş. Bu şekilde bakın, yüksek ateşte bekletiyoruz kaynayana kadar. Çok fazla karıştırmayalım, bamyaları hırpalamayalım. Şöyle ağzını kapatıyorum. En kısık şekilde, en kısık ayarda pişmeye bırakıyorum. Evet, yemeğimiz pişti. 50 dakika oldu. En kısık ateşteydi biliyorsunuz. Altını kapatıyorum. Servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, bamyamız pişti. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Suyu da çok güzel kıvamlı bir şekilde oldu. Bakın çatalla size göstereyim. Çok rahat çatal giriyor. Evet, çok güzel bir şekilde pişti. Herkese afiyet olsun, şifa olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimizde görüşmek üzere.